Samandere ve Abant Tabiat Parkı arasındaki Sinekli Yaylası üzerinden Abant'a geçişi sağlayacak olan turizm yolu için sona gelindi. Düzceli Abant arasını altmış üç kilometreden on altı kilometreye düşürecek olan turizm yolu Düzceliler için kolaylık sağlayacak. Ancak yıllardır hayata geçirilmesi planlanan yol bir türlü açılamadı. Ancak mevcut Abant yolu üzerinde sağlanan rant ve yol üzerinde bulunan kaçak işletmeler nedeniyle Düzce'den açılacak olan yolun engellemeye çalışıldığı öğrenildi. Bolu Orman Bölge Müdürlüğü tarafından yolun açılmaması için çeşitli bahaneler sunulduğu bilgisi ortaya konulurken Düzceli siyasilerin konuyla ilgili ağırlığını koyması bekleniyor. Düzceli vatandaşlar için büyük kolaylık sağlaması öngörülen bu adım için AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamasında turizm yolunun kısa bir süre içerisinde hayata geçirileceğini duyurmuştu. Ancak açılması engellendiği öğrenilen bu yol için halen bir gelişme yaşanmış değil. Vatandaşlar Düzceli milletvekilleri ve AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin'den konuyla ilgili harekete geçilmesini bekliyor. Ciddi bir borç yükü altında çalışanlarına maaş bile ödeyemeyen Cumhur İttifakı'nın M H P'li Akçakoca Belediyesi, bir de Cüneyt Yemenici döneminden kaldığı belirtilen devlet su işlerine seksen milyonluk borçlarla karşı karşıya kaldı. Devlet Su İşleri Sarıyayla Barajı'yla Akçakoca Belediyesi içme suyu arıtma tesisi inşaatının yapım maliyeti Akçakoca halkının sırtına yüklendi. Ankara'dan hizmeti hibe yoluyla Bolkepçe'den Akçakoca'ya getirecekleri yönünde verilen sözler. Bolkepçe'den Akçakoca'ya getirileceği sözü verenler Akçakoca Belediyesi'ne ilave seksen milyonluk borçla karşı karşıya bıraktılar. iki bin on dört ila iki bin on dokuz dönemi Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici ile AK Partili yerel siyasetçilerin içme suyu barajıyla arıtma tesisinin hibe yoluyla yapıldığı yönünde sürekli açıklama yapmalarına rağmen Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici ile D S İ Genel Müdürlüğü tarafından imza altına alınan protokol sonrası Akçakoca Belediyesi'ne iki tesis için seksen milyon borç çıkarıldı. seksen milyonluk borcu otuz takside bölen D S İ, üç milyon tutarındaki ilk taksit için Akçakoca Belediyesi'ne ödeme emri gönderdi. D S İ beşinci bölgeden Akçakoca Belediyesi'ne gönderilen yazıda Sarıyayla Barajı'yla içme suyu arıtma tesisi işlerinin maliyet hesapları ve buna bağlı olarak geri ödeme planı son hak edişine göre yapıldığından kesin hak ediş çalışmaları tamamlandığında yeniden maliyet hesabı yapılacağı ve arada çıkan mevcut fark borç miktarına ilave edileceği belirtildi. Gönderilen yazıda belediyeye tahakkuk edilen borç ödenmediği takdirde seksen milyonluk borcun Akçakoca Belediyesi'nin İller Bankası payından kesileceği bildirildi. Temiz Şehir Düzce sloganıyla Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından başlatılan kampanya doğrultusunda şehrin hava kalitesini yükseltmek için çalışmalar sürüyor. Şehrin dört bir yanında hava kirliliği nedenlerinin bulunması için ölçümler devam ederken kirliliğin önlenmesi için de çalışmalar ilerliyor. Bu kapsamda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı heyetiyle yapılan ilk görüşmenin ardından çalışmaların sonuçları önümüzdeki hafta yeniden masaya yatırılacak. üç ölçüm istasyonu ve iki mobil hava ölçüm aracının yaptığı ölçümlerin Ölçüm raporlarının görüşüleceği toplantı öncesinde konuşan Başkan Özlü, Düzce'mizde hava kalitesinin düşmesiyle ilgili bakanlık yetkilileriyle kısa, orta ve uzun vadede yapılması gerekenleri görüşmüştük. Kısa vadede şehrin belli bölgelerinde ölçümler yapılarak toz numunelerinin üzerinden kalitenin düşmesindeki nedenleri analiz ettiriyoruz. Analiz raporlarını ikinci toplantımızda değerlendireceğiz. Analizlerin sonuçlarına göre orta ve uzun vadede yapacaklarımızı planlayacağız. Çektiğimiz röntgenin ardından tüm paydaşlarımızla birlikte sorunun çözümü için harekete geçerek nokta atışı hamleler yapacağız dedi. Doğal su kaynakları açısından çok zengin kaynaklara sahip olan Türkiye'de Düzce ve Sakarya bölgesi üretimin önemli bir kısmını üstleniyor. Kaynakları en verimli şekilde kullanmaya özen gösteren üreticiler iç pazarın yanı sıra yurt dışına da önemli ihracatlar gerçekleştiriyor. İhracatın en önemli kısmı ise İngiltere'ye yapılıyor. Ülkede içme sularının kötü olması sebebiyle Türkiye'nin doğal kaynak suları İngilizler tarafından tercih ediliyor. Düzce bölgesinde üretim yapan Asya Su, on altı ülkeye Türkiye'nin doğal kaynak suyunu pazarlıyor. Hazır su sektöründe Türkiye'nin rolünü anlatan Asya Su sahibi Yunus Emre Gülay, teknolojik ve hijyenik olarak en iyi şekilde üretim yapmaya gayret gösterdiklerini ifade etti. Halihazırda on altı ülkeye ihracat yaptıklarını belirten Yunus Emre Gülay şöyle konuştu.
Şu anda halihazırda on altı ülkeye ihracat yapıyoruz. Ağırlıklı İngiltere, işte Katar, Umman, Bahreyn gibi ülkelere ihracat yapmaktayız. İnşallah yeni yapacağımız yatırımla bu ülke sayılarını arttırıp ihracata katkıda bulunacak. Hem ülkemize hem de şirketimiz açısından daha güzel günler göreceğine inanıyoruz. Yani Türkiye kaynak suyu açısından çok zengin bir ülke olabilir fakat doğru kullanımlar olmadığı için, insanlar doğru sarfiyatlar yapmadığı için ileriki dönemlerde biz de sıkıntı yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Ama e, kaynakları daha böyle profesyonel bizim gibi ticari işletmeler yönetirse daha güzel, daha iyi şeyler olacaktır diye umut ediyorum. E, ihracatçı birliklerinden aldığımız verilere göre veya gümrük verilerine göre e, Avrupa Türkiye'den en çok su alan ülke. Onların e, ülkesine çıkan sular biraz daha bizim e, mineralli su dediğimiz maden suyu gibi olduğu için bizim kaynak sularımızı içmeyi tercih ediyorlar. İngiltere bugün Türkiye'den en çok e, su alan Avrupa ülkelerinden bir tanesi. İngiltere'de çeşitli bağlantılar yoluyla işte büyük firmalar aracılığıyla İngiltere ihracatlar gerçekleştiriyoruz. Kendi markamızda oluyor. Onların istediği private label dediğimiz markalarla oluyor. Ama ağırlıklı kendi markamızda satıp kendi markamızı marka bilinirliğini arttırmayı tercih ediyoruz.
Dediğim gibi hazır su sektörünün geleceğini şu yönden iyi görüyorum, önemli görüyorum. Kaynakların daha düzgün kullanılabilmesi için hazır su sektörünün daha büyümesi ve profesyonelleşmesi lazım. Türkiye su sektöründe dünya üzerinde nerede diye sorarsanız ee, en düşük maliyetlerle, en düşük ambalajlarla üretim yapılan ülkelerden bir tanesi Türkiye. Bu da hem çevre açısından hem de piyasadaki işte petrol türevi ürünler ürettiğimiz için e, petrolün tüketilmesi açısından daha az olduğundan dolayı bizim ülkemizde daha üst seviyelerde. Fakat tabii Avrupa ülkelerinde bunlar e, farklı kaliteli makinalarla ve tesisatlarla yapıldığı için biz bir nebze onların gerisinde kalabiliyoruz. Ama o teknolojileri buraya getirdiğimizde biz onları da geçebiliyoruz.
Düzce'de TOKİ Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda görev yapan müzik öğretmeni doğuştan görme engelli Ahizer Özbek, aynı zamanda Halk Eğitim Müdürlüğü bünyesinde açılan Braille Alfabesi kursunda öğretmenlik yapıyor. Kursta görme engelli çocuklara Braille alfabesini öğreten Özbek, kursiyerlere engelli vatandaşların günlük hayatta karşılaştıkları zorluklar hakkında da bilgiler veriyor. Çocukluk hayalini hayata geçirdiğini söyleyen Ahizer Özbek şöyle konuştu.
Ben bu kursu çok önceden vermek istiyordum ama öğrencilik dönemlerimde olduğum için çok mümkün olmamıştı. Ee, şimdi tekrar öğretmen olduğum için bu kursu vermem gerektiğini artık tamamen kafama koydum ve bu planı hayata geçirdim. Ee, Sayın Valimiz ve Milli Eğitim Müdürümüzün destekleriyle tabii. Ee, Braille alfabe görme engellilerin kullanmış olduğu bir alfabe ve Düzce'de de görme engelli çocuklar var ama Braille alfabeyi bilmiyorlar. Ben de o çocukları tespit ettim ve onlarla beraber kabartma alfabeyi öğreneceğiz. Ee, ben hep söylerim zaten, ee, gören bireylerle görme engelli bireyler arasında hiçbir fark yoktur. Sizinle aramızdaki tek fark sizin gözünüzle normal bir yazıyı okuyor olmanız, bizimse parmak uçlarımızda diye. Bu cümle gayet açık olmuştur sanırım. E, aileler çocuklarını evlerine kapatmasınlar. Yani gerektiği yerlere başvurdukları takdirde çocukları gayet iyi bir eğitim alabilirler. Bu süreçte çocukları araştırırken çocukların gerçekten eğitim anlamında çok yoksun kaldığını gördüm. O yüzden çocukların hayatına sadece Braille alfabe konusunda değil, e, hayatlarını idame ettirme konusunda da dokunabileceğimi düşünüyorum. Bir görme engelli için kolaydır çünkü e, vücudunuzda bir organınızın yetisi olmadığı zaman ister istemez diğer organlarınız daha güçlü oluyor. Görme engelli bireylerde ise e, beyin ve işitme, dokunma duyusu haliyle daha çok güçlü oluyor. Çünkü her şeyi dokunarak daha çok hissettikleri için. E, Braille alfabede zaten kabartma bir şey olduğu için bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Yani normal öğrencilerle eşdeğer bir eğitim aldım ben. Birinci sınıftaki çocuklar normal yazıyı öğrenirken ben de kabartma alfabeyi öğrendim. Her şey eşit bir durumda gitti. Tabii benim avantajım, ben Görme Engeller Okulu'nda okudum. Düzce'de şu an bir Görme Engeller Okulu olmadığı için çocuklar bu nedenden dolayı zaten eğitimden yoksunlar. E, kabartma alfabeyi bilmeseydim tabii ki de hayatım çok zor olurdu. Belki buralara gelemezdim. Çünkü her şeyi kendim okuyarak, yazarak yaptım. Her zaman yanımızda biri olmuyor.
Kaynaşlı ilçesine bağlı Darıyeri Yörükler Köyü'nde hayvancılık yapan Harun Uzun'un ahırındaki koyun sürüsüne gece saatlerinde dağdan inen kurtlar saldırdı. Ahırda bulunan on beş koyuna saldıran kurtların seslerini duyan aile gelen sesler üzerine koşarak ahıra gitti. on üç koyunun yerde hareketsiz şekilde yattığını gören Harun Uzun ve ailesinin imdadına köylüler yetişti. Vatandaşların ahıra gelmesiyle kurtlar ormanlık alana kaçarak gözlerden kayboldu. İhbar üzerine olay yerine gelen ilçe jandarma karakol ekipleri olayın kurtların saldırısı sonucu gerçekleştirdiğini belirleyerek durumu Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Hayvan sahipleri kurt saldırısına uğrayan hamile koyunun yavrularını kurtarmak için çalışma başlattı. Ancak ikiz yavrularının da saldırıda telef olduğu belirlendi. Kurt saldırısından yaralı olarak kurtarılan koyunlarsa aileye ait bir diğer ahıra taşınarak tedavi altına alındı. Hayvanlarını yerde görünce köpekler tarafından saldırıldığını düşünen Harun Uzun şöyle konuştu.
Ya işte e, normal e, her zamanki gibi sabah ahıra indim. E, kurbanlık danalarım vardı. Ondan sonra arka tarafta da koyunlarım vardı. Danalarıma baktım, kurbanlık danalara. Arka tarafa geçtim. Arka tarafta baktım. Koyunları parçalamış kurtlar. Mahvetmişler yani. Yavrular vardı. E, parçalamışlar. Kiminin karnından, kiminin ayak kısmından parçalamışlar. on üç tane koyunu parçaladılar. Ondan sonra jandarmayı çağırdım işte. Jandarma tutanak tuttu. E, jandarma dedi, ben ilk baştan köpek sandım ama köpek değilmiş. Jandarma tutanağında bu dedi kurt işi dedi. E, jandarma öyle tutanak tuttu. Yani e, dün sabah indim. Dün sabah yine geldiler. Dört tane kurt vardı. E, yine e, akşamüstü de e, bir tane daha kurt gelmişti. Zaten evin önüne kadar indiler artık, dolaşıyorlar. Geceliğin nöbet tutuyoruz ama korkuyoruz yani. on beş tane koyun vardı. on üç tanesini parçalamış. E, iki tanesini de yine veteriner çağırdım. E, veteriner işte iğne falan verdi. Hap verdi, e, sprey falan verdi. Onları kullanıyorum ama yani onlar da pek e, yaşayacak gibi bir şey değil. Ra- E, ayağa kalkamıyor. Ayağa kalkamıyor. İşte yatır kaldı, yüklü hayvan. Yani e, işte yetkililerden e, destek bekliyoruz. Yani aç kaldılar, buraya indiler, bize zarar verdiler. Yani yetkili kurumlardan e, desteklerini bekliyorum yani.
Önceki yıllarda böyle bir saldırının gerçekleşmediğini belirten Nurten Uzunsa şunları söyledi.
Gece on ikide biz çocukla indik. Kar çok yağıyordu. Altına direçmen koyduk. Altına direçmen koyduk. E böyle bir şey aklımıza gelmiyor. Senelerdir burada bizim hayvanımız.
Bir de sabahleyin ineğe bakarız o. Bu benden önce indi, ben arkadan indim. Anne, anne koş dedi. Köpekler koyunları parçalamış dedi. Deme yavrum dedi. Bir de gelip bakarım ki Allah'ım canına dayanacak gibi değil. Deli olmak elde değil. O tarafı önledim, bu tarafı önledim. Böyle yavrularım kucaklayan böyle komşular, Allah razı olsun komşular yetişti. Ne oldu Nurten abla, ne oldu? Dedim böyle böyle. Şimdi her yerden bir akıl, Allah razı olsun gene komşularından. Jandarmaya telefon etmişler. Jandarma gel, biz köpekten biliyorduk ama jandarma dedi bu dedi köpek işi değil dedi. Bu kurt işi dedi. Yavrum birine girdin girdin bir de ikincisinde ne işin var? Gecenin on ikisinde kar yağacak da koyunlarım altında kalacak diye. Direşmen koydum bak şurasını. Direşmen koydum. Sen orada gel parçala. Ne yaparsın yavrum, ne yaparsın? Tamam onlar öyle gitti. Ama gel şimdi bak kurbanlık danalarımız vardı. Onları aldık. Hayvan içeride sıkıştı. Şimdi aha buradan bir inini veriyor Allah. Çıkmanın mümkün değil. Yapamıyorsun bir şey, ahıra zarar verecekler. Aha tabi bantın ağzına geldiler. Bantın ağzına geldiler. Ahıra bir girseler bizi mahvederler. Bu sıcak koyunlarımız vardı. İkiz koyunlar vardı. Ah yavrularım. Onları bir görsen vay canlar da yapma. Serpe serpe olmuş böyle. Ne diyeyim, yaradan Allah'tan geldi ama çok da içimiz yandı. Bize bir yardım ederlerse çok memnun oluruz. Etmezlerse ne deyin, ne yapın ama mümkünse bunları kaybetsinler. Biz gayrı şu kış tepemizden yeri tırnağımızdan çıktı. Yani lebetçi olduk. Bir şey yapamıyorsun. Bizi gördü mü de fırtına gibi yapacak durumumuz yok. E yapsak devlet buna ceza veriyormuş. Ama benim malıma zarar veriyor. Ben ne yapayım şimdi? Ben ne yapayım? Şu ayazda bunlarda böyle gezdim. Bu ayazda namazlarımı kıldım. İndim baktım. Aha buradan beri böyle kulakları dik. Buradan beri çıktılar gidiyorlar. Ne yapayım yavrum, ne yapayım? Geldim çocuğa. Çocuğum e, lebetle bekliyoruz. Biraz bu bekliyor, biraz ben geceler garibin. Ayaz var çatır çatır. Geldim çocuğum dedim. Vallahi üç tane gittiler dedim. Yapma anne dedi. E biz gelesiz. Aha buradan inini veriyor Allah. Şu çamlıktan beri böyle inini veriyor Allah. Yapacak bir şeyimiz yok yavrum. İşte böyle yavrum başımıza böyle bir işler geldi. Ben altmış beş yaşına girdim. Ben altmış beş yaşına girdim ta böyle bir şeyle karşılaşmadım. Ahırımıza daldılar, kurtaramıyoruz. Daha burada kurbanlıklar danalar vardı. Koyunları yaptıktan sonra ahırı aldık. Aha şurada banttan beri. Buradan bantın içinden ahıra girecekler. Ahıra da girdiği zaman biz ne yapacağız? E biz köylüyüz, bir hayvana da bakmasan oluyor mu yavrum? Ya ne yapacağız? Bunun çaresini bulsunlar. Mümkünse çaresini bulsunlar. Biz bir kaldık bir delalette yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapacağız?
Yangın Düzce Aziziye Mahallesi'nde akşam saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre dokuz yüz seksen dördüncü sokakta bulunan tek katlı bir evde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Evin yandığını gören anne ve beş çocuğu kendini son anda sokağa attı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri gelerek alev topuna dönen evde yangın söndürme çalışması başlattı.
Ahşabı için yani üstüne
Ha insan dalgası ya içeri.
Ev sahibi Muhammed Ali Yasin yangın esnasında evin içine girerek evde olan paralarını almak istedi. Fakat itfaiye ekipleri tarafından iki kez dışarı çıkarılan Ali Yasin daha sonra kontrollü bir şekilde eve girerek içeride bulunan paralarını aldı.
Büyük ihtimal şu arada O uşak içeride geziyormuş ha. Kim?
Bir tane.
Evin, e, evin evde oturan uşak içeride geziyor ha. Gel mübarek çık sen dışarı çık. Gel mübarek.
Ne arıyorsun? Gel buraya gel.
Ya şunu çağırın, dışarı çağırın arkadaşlar.
خالد تعال برا، تعال سليم، تعال تعال تطلع الدخلة بعدين يا خالد. هاي هاي بالدخله ما بتصير. قال قال
Ya dışarı dışarı. Dışarı alın şunu lütfen.
خالد تعال، بيوصي بيغلبوا بتشدوه. تعال تعال
Ya dışarı. بس عم افتح.
بعد.
Kesin değil. Tamam yani hiç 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 ben tembih ettim ilk günah arabaya dedim. Ortadaki adam mutfak dedim orada benim. Hemen Emanet var, parası var, anası var.
Şey amanatı var burada. Bir, bir saniye.
Senden beraber geçsin. كهرباء بقول لك ليك bu ışık يلا كهرباء devlet sana yardım ediyor. الدولة عم تساعدك يلا. Ne var emanetin, paran maran ne varsa, silahın da varsa çıkar, korkma. Mesela Allah korusun değil mi baba?
Tabii.
شو لك امانه خذهم. لك هاي اتركها يا زلمه، يلنا على ابو الشحن، يلنا على ابو اللي جابه.
لك مشان هلا بدي اشحنه.
ايش تلفونك معي ما يهمك ولا يهمك تلفونك. يلا اهربوا لبرا. اخذت الامانه خلصت؟ Teşekkür ederim memur bey.
İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken tek katlı ev yangında kullanılamaz hale geldi. Yığılca ilçesi Aksu mevkiinde kurulan Marmara Çimento Fabrikası'nda henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine Yığılca Belediyesi, itfaiye ekipleri ve ilçe jandarma komutanlığı ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin vinç yardımıyla müdahale ettiği yangın yaklaşık bir saatlik çalışma sonucunda kontrol altına alındı. Taşıyıcı bant kısmında çıkan yangında maddi hasar meydana geldi. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Bak düşecek birazdan. Kırılacak oray. Düşecek. Orası bitti. Şimdi aşağı doğru ilerliyor.
Düzce'de yağan kar ve fırtına balık fiyatlarında artışa neden oldu. Çok sayıda balıkçı denize açılamazken etkili olan fırtına ve kar yağışı da tezgahlara yansıdı. Düzce'de balıkçılık yapan Tuncay Kılıç fırtına nedeniyle yaklaşık bir haftadır denize açılamadıklarını belirterek şöyle konuştu.
Çok etkiledi hem de. Yani balık da az. O yüzden ister istemez etikete yansıyor o da yani. Tabii ki de yani e, dün çıkıldı uzun, yani bir hafta sonra dün denize çıkıldı. E, bugün yine çıkıldı ama yani fırtına balığı yönünü, suyunu, metresini, her şeyini değiştiriyor. O yüzden balık az. Azlık da direkt etikete yansıyor yani. Fiyatlar yüksek. Bakıldığı zaman yüksek yani. Hamsi yirmi beş lira. Yani etiketle fazla da oynayamıyoruz işin gerçeği. Ee, çok bir şey de yazamıyoruz. Ee, istavrit elli liraya istavrit satıyoruz bugün. Mesela nasıl diyeyim, ee, mezgit otuz beş lira. Düşük mü değil yani, bizim için yüksek. Ama yapılacak da bir şey yok yani. Az olduğu için fiyatlarla mecburen onları da biz ayarlayamıyoruz zaten. Elimizden geldiği kadar düşük yazmaya çalışıyoruz ama Yani anca bu kadar oluyor. Bakıldığı zaman genel olarak yüksek yani. Her zaman hamsi. Hamsi mezgit, istavrit. Ama yoğunluk hamsi.
Bolu Meteoroloji Gözlem İstasyonu'ndan alınan meteorolojik parametrelerde bu gece eksi yirmi dokuz virgül yedi dereceyle Türkiye'nin en soğuk ili olarak kayıtlara geçti. Edinilen bilgiye göre Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Gerede Samatköy İstasyonu'nda hava sıcaklığı eksi yirmi dokuz virgül yedi derece olarak ölçülürken Bolu Batı Karadeniz Orman Araştırma İstasyonu ise eksi yirmi dokuz dereceyle ikinci sırada yer aldı. Türkiye'nin en soğuk üçüncü yeri ise sıfırın altında yirmi altı virgül altı dereceyle Sivas'ın İmranlı ilçesi olurken burayı eksi yirmi beş buçuk dereceyle Bolu'nun Dörtdivan ilçesi takip etti. Soğuk havanın etkisi, soğuk havanın etkisinde kalan Bolu'da göllerin yüzeyleri ise buzla kaplandı. Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan ve kayak sezonunda yerli ve yabancı binlerce turistin tatil için geldiği Kartalkaya Kayak Merkezi'nde etkili olan yoğun kar yağışıyla birlikte kar kalınlığı iki metreye ulaştı. Kent merkezine kırk beş kilometre uzaklıkta bulunan kayak merkezi hafta sonu yasaklarının kaldırılmasıyla birlikte tatilcilerin ilgi odağı oldu. Hava şartlarının da kayak yapmak için uygun olduğu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde tatilciler pistlerde keyifli anlar yaşadı. Kayak merkezine sezonun en güzel karının yağdığını ifade eden otel müdürü Emir Aras şöyle konuştu.
Geçen haftalarda biliyorsunuz tüm Türkiye'ye çok güzel bir kar yağdı. Ee, buraya da hani sezonun en güzel karı yağdı. Şu an gördüğünüz gibi kar iki metreye yaklaştı neredeyse. Ee, hava da güneşli. Bundan sonra da hem soğuk hem güneşli. İstediğimiz bizim bu her zaman kayak için. En elverişli hava hem soğuk olacak hem güneşli olacak. Kar da önceden doğmuş, yağmış olacak. Çok güzel bir sezon geçiriyoruz. İnşallah hani devamı da gelir. Genelde yurt içi. Ee, zaten kontenjanımızı e, üstüne çıkmıyoruz. Hani belli mesafelerde, sosyal mesafede oteli yüzde yetmiş dolduraraktan sezon iyi bir şekilde geçiyor. Buna bin şükür. Ee, Mart'ın sonuna kadar uzayacağını tahmin ediyoruz. Şu an üçüncü haftasına kadar rezervasyonlarımız var. Hani havanın durumuna, rezervasyonların durumuna göre devam edeceğiz.
Düzce'nin dışı açılan kapıları konumundaki D yüz ve D altı yüz elli beş karayollarının daha homojen ve estetik görünüme kavuşturmak için Kolları Sıvayan Destek Hizmetleri Müdürlüğü kendi imalathanesinde ürettikleri ferforjeleri monte ederek şehrin görüntüsünü değiştiriyor. Bu çerçevede D altı yüz elli beş karayolu üzerindeki yol güvenliğinin artırılması ve görsel zenginliğin oluşturulması adına çalışma başlatan belediye ekipleri dekoratif ferforjeleri belirlenen bölgelere yerleştirdi. Meslek Lisesi mevkinde başlanan çalışmalar Çamköy Kavşağı, Konuralp Kavşağı ve üst geçitler çevresinde devam edecek. Çalışma tamamlandığında ise D yüz ve D altı yüz elli beş karayolları üzerinde kötü görüntü oluşturan çitler kaldırılarak estetik görünümü artıracak bin altı yüz seksen metre dekoratif ferforje monte edilmiş olacak.